Bedir Savaşı bittiği zaman Allah Resulü tarafından bütün esirlere iyilik yapılması emredilmiştir. Hatta bu iyilik o kadar ileri gitmiştir ki sahabe-i kiram yemek vakti gelince kendileri hurma ile yetinirken esirlerine ellerindeki en güzel yemeklerini vermişlerdir. Hatta bu konuda Ebu Zeyd konuyla ilgili hatırasını anlatırken, o gün ben de Ensar'la birlikte Medine'ye getirilenler arasındaydım. Yemek vakti gelip de bir şeyler yemek istediklerinde onlar Resulullah'ın tavsiyesini yerine getirmek için ellerindeki ekmeği en önce bana veriyorlar, kendileri ise hurma yiyerek açlıklarını gidermeye çalışıyorlardı. Hatta onlardan birisi o gün elinde bulunan ekmeği uzatıp da bana verince onu alıp da yemekten haya eder ve bu ekmeği yanımdaki bir başkasına verirdim ve çoğu zaman da bu ekmek yeniden bana geri gelirdi. Esirlere böyle bir muamele yapılıyordu ve bununla da kalmıyordu. Sahabe-i kiramla Allah Resulü oturup istişare yapmıştır bu konuda, esirlerle ilgili ne yapalım diye. Çünkü esirlerle ilgili herhangi bir emir, ilahi ferman gelmemişti. Kendi aralarındaki istişarelerden sonra şöyle bir karara varıyorlar. Ortaya çıkan kanaate göre esirlerden fidye alınacaktı. İstenilen fidyeyi veremeyenler için fidye miktarı düşürülecekti. Ellerinde hiçbir şey olmayan fakir esirler içinde onların hürriyetlerinin kazanılması adına bir formül aranıyordu. Ve şöyle bir fikir ortaya atıldı. Tespit edilen fidye bedelini ödeyecek gücü olmayanlar Müslümanlardan on delikanlıya okuma yazma öğretecek ve buna karşılık hürriyetlerini elde edeceklerdi. Buna rağmen hem malı olmayan hem de okuma yazma öğretme imkanı bulmayanlar da zorda bırakılmayacak ve onlar da bundan sonra Müslümanlığın aleyhinde konuşmamak ve aleyhte olanlara da yardım etmemek şartıyla serbest bırakılacaktı. Bakın Allah Resulü'nün esirlere yaptığı muameleye bakın. Görüyor musunuz? Merhametsiz diyorlar, cani diyorlar Allah Resulüne. Bakın ama yaptığı muameleye bakın. Bedir Savaşı sonrası muamelesi bu. Çıkıyorlar, Nadir bin Haris'i örnek gösteriyorlar. Arkadaşlar, Nadir bin Haris Bedir Savaşı'ndan önce kesin olarak Allah Resulü tarafından öldürülmesi emredilmiştir. Ve Bedir Savaşı'nda esir olarak düştüğü zaman da Hazreti Ali'ye emrediliyor ve Hazreti Ali tarafından boynu vurularak öldürülüyor. Neden öldürülüyor? Bakalım Allah Resulü cani mi değil mi? Meseleyi bir görelim. İnsanlara lanse ediyorlar ya. Nadir bin Haris Kureyş'in zenginlerindendi. Ticaret için Hire'ye ve İran'a giderdi. Bu seyahatleri sırasında Fars sanat ve kültürüyle ilgilenerek ut çalmayı ve şarkı söylemeyi öğrenmiş, oralardan Mekke'ye şarkıcı cariyeler getirmişti. Nadir bin Haris Mekke müşrikleri içinde İslam'a karşı çıkanların başında geliyordu. Sazını ve sözünü Hazreti Peygamber'i ve onun dinini kötülemeye adamıştı. Düşmanlıklarında Nadir bin Haris gibi aşırı gidenler hakkında Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayetler de inmiştir. Müfessirlerin pek çoğu bazı ayetlerin nüzul sebeplerini onun faaliyetleriyle ilişkilendirir. Nadir bin Haris aynı zamanda Kureyş'in en iyi hatiplerinden biriydi ve sık sık kabilesinin önüne çıkarak hangimiz daha güzel konuşuyoruz, ben mi Muhammed mi diye sorardı.
Müşriklerin Kur'an hakkında söyledikleri Esatürül Evvelin yani öncekilerin masalları sözü de ona aittir. Ayetlerimiz onlara okunduğu zaman işittik işittik istesek biz de aynısını söyleyebiliriz. Bu sadece eskilerin masallarıdır derlerdi. Enfal otuz birinci ayet. Ona ayetlerimiz okunduğu zaman öncekilerin masallarıdır der. Mutaffifin on üç. Mealindeki ayetler Nadir ile ilgili olarak indirilmiştir. Nadir bin Haris'in kendi kabilesine seslenişi çok anlamlıdır ve onun Hazreti Muhammed'in gerçek peygamber olduğunun farkına vardığını göstermektedir. Der ki, ey Kureyşliler, başınıza öyle bir iş açılmıştır ki artık siz onun üstesinden gelemezsiniz. Muhammed henüz gencecik bir delikanlı iken sözce en doğrunuz, emanetçe en emininiz idi ve en çok ondan razıydınız. Saçlarına ak düştüğü ve size bir misyonla geldiği zaman ona sihirbaz dediniz. Hayır, o sihirbaz değildi. Zira biz sihirbazların ne yaptıklarını biliriz. Ona kahin dediniz. Hayır, o kahin değildir. Zira onların sözlerindeki secileri biliriz. Ona şair dediniz. O şair değildir. Çünkü biz şiiri ve o sanatın inceliklerini biliriz. Sonra ona mecnun dediniz. Hayır, o mecnun değildir. Çünkü biz mecnunları da biliriz. Onun ne karıştırması vardır ne de vesvesesi. Ey Kureyşliler, durumunuzu bir düşünün. Gerçekten başınıza büyük bir iş gelmiştir. Bunu kim diyor? Nadir bin Haris diyor arkadaşlar. Hazreti Peygamber'in ve onun misyonunun Kureyş toplumunda yapacağı değişim ve etkiyi tahmin eden Nadir bin Haris, diğer Kureyşliler gibi çeşitli bahanelerle oyalanmadan acil tedbirler alınması gerektiğine inanıyordu. Bu çerçevede Ukbe bin Ebu Muayt ile birlikte Resul-i Ekrem'in durumu hakkında bilgi edinmek ve ona fikri planda karşı koyabilmek için Yahudi alimleriyle görüşmek üzere Yesrib'e yani Medine'ye gittiler. Orada Hazreti Peygamber'in durumunu, onun çok iddialı sözler söylediğini anlattılar ve sözlerinden bir kısmını aktardılar. Bunun üzerine Yahudi alimleri, siz ona şu üç şeyi sorun. Eğer cevap verebilirse gerçekten gönderilmiş bir peygamberdir. Ona tabi olun. Eğer cevap veremezse yalancıdır dediler. Sorulacak üç soru Ashab-ı Kehf, Zülkarneyn ve ruh meseleleriydi. Nadir ile Ukbe Mekke'ye döndüklerinde müşriklerden bir grupla birlikte Resul-i Ekrem'in yanına giderek Yahudi alimlerinin sorularını sordular. Hazreti Peygamber size yarın cevap vereceğim dediyse de beklediği vahiy gecikti. Arkadaşlar bunu hatırlarsınız. Allah Resulü orada unutuyor. İnşallah demediği için bir ayetle de uyarılıyor. Nadir bin Haris ve diğerleri Muhammed sorduğumuz sorulara cevap veremedi diye propaganda yapmaya başladılar. Ancak uzunca bir süre sonra Kehf suresi nazil oldu. Nadir bin Haris Hazreti Peygamber'i adeta takip altına almıştı.
Resul-i Ekrem herhangi bir şey söyleyince ya da Kur'an'dan ayetler okuyunca hemen gidip bunların tesirini yok etmeye çalışıyordu. Nitekim Hazreti Peygamber Kureyş'e tek Allah'ı anlatarak geçmiş ümmetlerin karşılaştığı felaketlerden kavmini sakındırmaya çalıştığında Muhammed size Ad ve Semud'un hikayelerini anlattı. Ben de size Kisraların haberlerini getirdim diyerek Kureyşlilerin kafasını karıştırmıştı. Ayrıca musiki bilgisini de İslam'a ve Resul-i Ekrem'e karşı kullanıyor, bazı şarkı sözlerini Kur'an'a alternatif olarak sunuyordu. İnsanlar arasında bir bilgisi olmadığı halde Allah yolundan saptırmak için gerçeği boş sözlerle değişenler ve Allah yolunu alaya alanlar vardır. İşte alçaltıcı azap bunlar içindir. Mealindeki ayetin de Nadir bin Haris sebebiyle nazil olduğu kabul edilmektedir. Yine Nadir bin Haris bir gün eline çürümüş bir kemik alıp ufalayarak bunu kim diriltebilir ya Muhammed diye sormuştu. Bunun üzerine kendi yaratılışını unutur da çürümüş kemikleri kim diriltecek diyerek bize misal vermeye kalkar. Mealindeki ayet Yasin yetmiş sekiz inmişti. Bunların dışında onun hakkında veya onun görüşlerine cevap niteliğinde başka ayetlerin de nazil olduğu mevcuttur. Nadir bin Haris, Kureyş'in Müslümanlara uyguladığı ambargo kararının alınmasında ve tavizsiz uygulanmasında da rol almış, zulme ortak olmuş, bir rivayete göre bu kararın yazılı bir metin haline getirilmesini kendisi yapmıştı. Hicret öncesinde Hazreti Peygamber'i öldürmek amacıyla evini kuşatanlar arasında onun da yer aldığı bilinmektedir. Nadir bin Haris Peygamber Efendimiz'e zaman zaman eziyet eder, taarruzda bulunurdu. Bir gün Peygamberimiz öğle vakti yaklaşırken haceti için Seniyetül Hacun tarafına gitti. Adetleri üzere oldukça uzağa gitti. Bunu gören Nadir, böyle bir fırsat ebediyen bir daha elime geçmez. Pusuya yatıp ansızın onu öldürmeliyim diyerek gidip pusuya yattı. Sonra ansızın müthiş bir korkuya kapılarak geri döndü. Dönüşü sırasında Ebu Cehil kendisine nereden geldiğini sordu. Nadir şu karşılığı verdi. Muhammed'in peşinden gitmiştim. Onun yalnız olduğunu görerek hesabını görmek istemiştim. Bu maksatla gidip pusuya yattım. Fakat simsiyah ve korkunç yılanların dişlerini birbirine çarparak ağızlarını açmış bir vaziyette bana hücum ettiklerini gördüm. Müthiş korktum ve süratle evime dönüyorum. Ebu Cehil de kendisine bu onun sihirlerinden birisidir karşılığını vermişti. Nadir bin Haris, Bedir gazvesinde müşriklerin sancağını taşırken Müslümanlara esir düşmüş ve Resulullah'ın emriyle savaş dönüşü Safra denilen yerde Hazreti Ali tarafından öldürülmüştür. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Bunlar bizim az çok bildiğimiz konular Nadir bin Haris hakkında ve daha neler neler yaptı bu adam. Geniş çaplı olarak siyer alimleri bunları daha iyi bilirler. Ben size özet olarak bunu aktarıyorum. Ve bunu günümüzün Nadir bin Harisleri çıkıyorlar, bu adamı savunuyorlar arkadaşlar. Nadir bin Haris'in neresini savunacaksın? Kaç tane ayet iniyor aleyhinde? Ve Nadir bin Haris'e Suikast yapılmış, o canice öldürülmüş, katledilmiştir gibi ifadeler kullanıyorlar. Bunu artık sizin vicdanlarınıza havale ediyorum. Şimdi arkadaşlar, bu insanlar sürekli olarak negatif bir şeyler varmış gibi hep bu tür cümleleri kullanıyorlar, bu tür kavramları alıyorlar, işte yaptıkları çalışmaları atıyorlar. Hep bunları nazara vermeye çalışıyorlar. İnsanların gözüne hiç alakası olmayan kavramları sokuyorlar. Bakın, Muhammed'in suikastleri diyebiliyor adam gönül rahatlığıyla. Ama Efendimiz'e yapılan suikastlerden hiç bahsetmiyor bu insanlar. Bunların önemine vurgu yapmıyorlar. Suikast ne demek? Ona bakmak lazım. Kelime anlamından ziyade şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Suikast denince halk ne anlıyor? Toplum ne anlıyor? Suikast denince akla gelen planlı, habersizce ve haksızca işlenmiş cinayet. İnsanlar işte bunu anlıyor. Bunu anladıkları için de bu kavramları kullanıyorlar ki bir algı operasyonu yapılıyor burada. Ne algısı? Allah Resulü'nün hakkında yapılan dezenformasyon. Sürekli dezenformasyon üreterekten. Bakın dikkat edin. Bu dezenformasyonu da doğru şeyler üzerinden giderek, yani olmuş yaşanmış olaylar üzerinden giderek yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Kelime cambazlığı yapıyorlar. İnsanın algısında olumsuzluğa sebebiyet verecek kavramları kullanarak bu yolda gidiyorlar. Ve dikkat edin, çok mühimdir. Allah Resulü'nün öldürün diye emrettiği, Cenab-ı Hakk'ın öldürün diye emrettiği kişiler İslamiyet hakkında, Allah hakkında, Resulü hakkında, kitabı hakkında toplumu gidip kışkırtan ve onlara farklı şeyler atıp farklı farklı şeyler söyleyip onların zihinlerini karıştıran, bulandıran ve bunu sürekli yapan insanlar hakkındadır. Bir iki kere söyleyenden bahsetmiyorum. Bunu sürekli yapan, bunu sürekli devam ettiren kişiler. Bunlara direkt ölüm emri verilmiş. Şunu söyleyeceğim. Şu an bu insanların yaptığının o insanların yaptığından farkı nedir? Ya hiçbir fark görmüyorum ki. Siz görebiliyor musunuz? Hiçbir fark yok. Sizlere söyleyeceğim. Yani bu yoldan dönmeye çalışın. Vazgeçin bu huyunuzdan. Sizin ahiretiniz için önemli bu. Dinlemeyeceğinize de kanaatim geliyor ama en azından bu konuda uyarayım. Git kardeşim, ne halt edersen et. Günah mı işliyorsun? Ne yapıyorsan yap. İnanmıyorsan da inanma. Ama saldırma. Sizinkisi saldırganlık. Hata yapıyorsunuz. Allah'a açıktan saldırandan daha zalim kim olabilir ki? Bakın, suikast yapıldı denilen isimler. Hepsine tek tek bakın. Hepsi hayatı boyunca Allah Resulü'nün aleyhinde mücadele vermişler. Bütün hayatlarını Allah Resulü'nün aleyhine harcamış bu, bu insanlar. Ve bu insanları savunuyor bu insanlar. İnanılır gibi değil. Halbuki ellerinde bir fırsat geçse onları da pis bedevi deyip öldürecekler. Emin olun buna. Dümenden savunuyorlar sırf İslam'ı kötülemek için. Ya öyle acayip şeyler var ki ya inanılır gibi değil. Savundukları şeyler inanılır gibi değil. Sanki sahabelere, Efendimiz'e, Müslümanlara hiç zulüm yapılmamış, bütün güç Müslümanların elindeymiş gibi Müslümanlar sürekli herkese zulmetmiş, katletmiş, öldürmüş, ona kıymış, buna kıymış. Siz neyi hedefliyorsunuz? Ya düşünsenize, adam Babil'le ilgili bir video hazırlıyor, hemen yanına da işte Babil bilmem nesi ve İslam. Sümerlerle ilgili bir çalışma yapıyor, hemen yanına Sümerler ve İslam bağlantısı. Ya inanılmaz derecede yani her şeyle İslam'ı kötülemeye çalışıyorlar. Her yerden vurmaya çalışıyorlar. Alçaksın arkadaşım. Sana söylüyorum. Hepiniz alçaksınız. Allah ve Resulüne bu yaptıklarınızdan dolayı hepiniz alçaksınız. Günah işleseniz hiçbir şey demeyiz. İnanmasanız gene bir şey demeyiz. Ne halt edersen et yine bir şey demeyiz. Ama Allah ve Resulüne saldırıyorsunuz açıktan. Bunu da net söyleyeyim. Siz kışkırtıyorsunuz toplumu. Siz insanları deist, ateist olsun diye mücadele veriyorsunuz. İnsanları kışkırtan sizsiniz. Müslümanlara diyorsunuz ki işte radikal oldular, saldırgan oldular, işte ellerine fırsat geçti mi insanları öldürür falan filan. Siz yaparsınız bunu. Bugün bütün o videolarınızda savunduğunuz insanlar var ya, Hazreti Ayşe'yi savunuyorsunuz. Yeri gelince de fırsatını bulduğu zaman da hayat kadını diyebilecek kadar aşağılıksınız. Bunu da biliyorsunuz değil mi? Ne kadar alçak olduğunuzu kendiniz görün diyeceğim de göremezsiniz. Kapanmış o duyular. Şu sorunun cevabını verin. Neden Allah'a ve İslam'a saldırıyorsunuz? Gerçekten sizi finanse edip arkadan destekleyen birileri mi var? İslam'a düşman olan insanların ekmeğine yağ neden sürüyorsunuz? Bunu neden yapıyorsunuz? Arkadaşlar sadece bir örnek verdim size. Nadir bin Haris'i verdim. Diğerlerini anlatma lüzumu hissetmiyorum. Zaten bunları siz bakıp görebilirsiniz. Ben de siyer alimi falan da değilim. Vicdanen bir şey yapıyorum burada, o kadar. Dileyen alır, dileyen almaz. Zaten öyle iyi bir dindar falan da değilim. Bunu bir milyon kere tekrarlattırmayın arkadaşlar bana.